Boşanma davalarıyla birlikte siz de az önce bahsettiniz, velayeti anneye veya babaya mahkeme bırakabiliyor. Ancak anne ve baba ikisi de uzlaşırlarsa ortak bir velayet kararı da verilebiliyor. Peki ortak velayet sizce sizin pratiğinizde sağlıklı bir seçenek midir? Çocuklarımızı nasıl etkiler?
Ortak velayetle birlikte e, çocuk ebeveyn arasında daha dengeli ve sürekli, yani her iki ebeveyni arasında dengeli ve sürekli bir ilişki olacaktır. Ortak velayet aynı zamanda uzlaşma gerektirdiği için eşler arasında bir işbirliği ve dayanışmayı da beraberinde getirecek. Dolayısıyla eşler daha sık bir araya gelip daha birlikte karar verme e, durumunda olacaklardır. Bu da dediğim gibi çatışmaları azaltır. Ortak velayetle hafifleyen yük, yani sorumluluğun bir kişiye yüklenmesiyle oluşan o yük azaldığı için stres seviyesi de azalacaktır. Sorumluluğun tek bir ebeveyne verilmesi halinde oluşacak kızgınlık, yorgunluk, öfke, çaresizlik, yetersizlik gibi duyguların çocuğa yansımasının da bu şekilde önüne geçilmiş olur. Çocuğun eğitim ve sağlık için e, ebeveynin birlikte karar vermesi durumunda tek bir ebeveynin vereceği hatalı bir kararın da önüne geçilmiş olur. Çünkü birlikte verilmiştir ve iyisiyle, yanlışıyla, doğrusuyla o bir süzgeçten geçmiştir. Aksi takdirde ebeveyn o andaki kendi durumuna uygun olarak bir karar verdiğinde belki çocuk için, belki diğer ebeveyn için bu yanlış olacaktır. Onun için ortak karar orada da iki ebeveynin yükünü azaltacağı gibi bunun çocuğa olumsuz yansımasının da önüne geçilmiş olur. Çocuğun ebeveynlerin yaşantısına uzak kalmaması, işte onların kültürleri, farklı kültürlerde de bir arada bulunma olanağı çocuğun kültürel zenginliğini de artırır. Ama tabii eşler çatışmalı ise, farklı yerlerde ise bu kararın biraz düşünülmesi gerekir. Çünkü o noktadaki ego, hırs, üstün gelme çabası, diğerini ne acı çektirme ya da işte e, aciz bırakma durumları nedeniyle bu sefer o e, duygular çocuğa çok olumsuz yansır. Yani ebeveynlerin bu konuda bilinçli yaklaşım olacaksa, ortak velayet her iki tarafın da isteği ise o zaman bence bunun doğru olduğunu düşünüyorum. Ama çatışmalı bir ev boşanmada bir kez daha düşünülmesinde fayda var. Bir de kararların alınmasında hızı düşürdüğü için o da bir dezavantaj tabii. Yani her iki ebeveynin kararını beklemek belki o anda verilecek hızlı bir kararın önüne geçilmiş olur. Hani ama ben baktığım zaman artıları eksilerinden daha fazla diye düşünüyorum.